Çıha Pokapone seneler sonra tekrar başladım oyuna. İnan ki senin yayınlarından sonra başka yayıncı değil seni seyrediyorum. Hakikaten başarılar. Altar selamlar. Demiş 3 TL donate atmış. Teşekkürler. Beyler kaçırdığım donate'ler olduysa kusuruma bakmayın. Yani ortalık karıştı biliyorsunuz. Ben şimdi şu Discord'u ayarlayıp adamın yanına gideceğim. Özür dileyecekmiş herhalde. Yani ben özrünü kabul etmiyorum. Açık açık söylüyorum. Ben hayatımda ne böyle bir şey gördüm ne duydum. İnsanda biraz vicdan merhamet olur. Abi sizden özür dilesin benim için yeter. Ben kabul etmiyorum. Söylüyorum. Benim vicdanım hala rahat değil çünkü.
Kardeşim kaç yaşında insansın, vicdanını milletin dedikleri ile mi rahatlayacaksın içinden? Geleni kendine yakışanı yap, kendini hiç yorma, seviliyorsun.
Rander, teşekkür ediyorum Rander. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Rander adama IBAN at dedim. Şimdi sıkıntı yani buradan. IBAN'ını yolladı adam. Parasını yollayacağım. Ne yapıyorsa yapsın. Bir şu Discord'u halledeceğim. Bir saniye. Şu Discord'a bir girelim beyler. Discord adresi doğru değil mi? Fake bir yere girmeyelim de aynı. Amına koyayım ne güzel MD'yi basmışız. Moralimiz yerinde. Ne gerek var böyle şeylere ya? Gerçekten ne gerek var böyle şeylere ya? Şifre yanlış diyor Canberk. Canberk şifre yanlış diyor. Şifremi unuttum diyorum. Bana gelen şifreyi atsana. Aynen Canberk bana mail şifresini at. Şu DC'ye bir gireyim. Bir saniye beyler. Atıyor şimdi. Bekleyin abi atıyor. Şu gelsin bir abi şu. Abi attılar. Ben Discord'a geçiyorum.
9 MD al Juda ver, 15K'yı da Mehmetçik Vakfı'na bağışla, hem item sende kalsın. Hem o Şerefsiz para kazanmasın.
Domenico demiş ki 30 MD 9 MD al Judas'a ver.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
15K'yı da Mehmetçik Vakfı'na bağışla. Hem item sende kalsın hem o şerefsiz para. Abi ben ilk de bunu istiyordum. Ben niye bunu istedim? Hani gerçekten istemiyordum ya. Ben de almayayım. Ben o MD'yi de bulmayayım. Amına koyayım gidip Sirius'ta oynarım. Sikim böyle server dedim. Adama IBAN attık. Ya sizin dediğinizi yaptık. Buradan dönüşü olmaz beyler. Adama karaktersizlik yapmış oluruz. Bırakın. Yaptığı yanlış onda kalsın. Bir Discord'a gidelim ne diyecek bakayım. Çok merak ediyorum. Cember şifreyi atsın Domenico. Entity Game chat'ten davacıyım, ne güzel çöpe gidecekti bu item daha itemiz is amık yazmış.
Sen o itemin üstüne çökmek için botunu sıktırıyorsun, soğanda MD'nin üstüne yatma zaten.
Bir saniye. Ne demiş bu bizi tanımayan belasını siktimin?
Şerefsiz, herkesin önünde de gösterme şerefsiz.
Sen o itemin üstüne çökmek istiyorsun yazmış.
Gel lan buraya.
Şimdi bu hak yeme deyip bağış atan piçin oğlu.
Uçan Spike.
Beni iyi izle. Şimdi adamın Discord'una gideceğim. Tamam mı? Soul Saver Sub soymuş. GC Çenet. Ona da teşekkür ediyoruz Prime abonelik için. Şimdi az önce bağış atan piç. Beni iyi izle şimdi bak. Seni canlı göt edeceğim. İyi izle ama, tamam mı?
Ya Muro hala aynı muhabbeti yapıyorsun, senin vicdanin yok mu, kaç gündür MD'yi bekliyoruz.
Bekle abi, giriyorum.
Çetin özür dilesin zaten karaktersiz yaptı, bizi de düşün.
Abi adamın şu an şeyine giriyorum. Durun. Adamın nerede bu abi? Bir saniye, bir sunucu ekle. Oğlum bu ne lan?
Judas anneni atla kaçırayım pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Bir saniye. Beyler adamın lütfen anasına sövmeyin. Tekrar söylüyorum. Adama ana bacı yapmayın arkadaşlar. Lütfen. Küfür etmeyin adama. Bu adamın yaptığı yanlış. Kimsenin suçu yok. Ailesinden birinin suçu yok. Bekleyin, Discord'a girdim beyler. Discord'a attı Ahmet. Şöyle gireyim hemen Discord'a. Geldim. Bekleme odasına geç dedi. Ahmet, oğlum benim mikrofon kapalı ya. Of, bu format attım ya, onu ayarlayacağım, durun.
Adama 9 MD'sini ve busunu ver, 10 MD sende kalsın, parayı da hayır kurumuna yolla.
Ayıptır bu yapılan.
Dikkate al abicim, biz alın terimizle bu saatte çalışıyoruz. Orospu çocuğun anası da. Abi küfür etmeyin, küfür etmeyin. Lütfen adama lütfen küfür etmeyin. Gerek yok.
Abicim biz alın terimizle bu saatte çalışıyoruz, orospu çocuğunun anası da dinleyin.
Adama 9 MD'sini ver yazmış GK Canim. Busunu ver, 10 MD sende kalsın. Parayı da hayır kurumuna yolla, ayıptır.
Yaptığı kahpelik verme parasını ver itemini at itemi sana bu yakışır.
Ya olması gereken buydu ama yapacak bir şey yok. Siz söylediniz söyleyeceğinizi. Ben de sizi dinledim.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Brave Nike Prime ile abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. Beyler ben bu arada Discord'a girdim.
Muro ses aç Muro.
Kanka duyamıyorum ki, ses açayım da duyamıyorum ya. Ben konuşamıyorum. Bir saniye. Discord nerede? Aa. Sesim geliyor mu benim? Alo.
Geliyor geliyor.
Bir saniye. Judas burada mı?
En güzeli hayır kurumuna bağışla
Evet buradayım.
WhatsApp'tan yazar mısın bana?
telefondaki arkadaş çok güzel teklif yaptı.
Sensin değil mi?
Evet dur bir saniye.
9 MD ver gönder.
Sesin kesiliyor.
Muro yönetici olarak çalıştırdın mı?
Kanka ben uygulamadan girmedim.
Geldim yazın.
Geldi geldi.
Tamam.
Kardeşim ben sana şimdi tekrarlayacağım. Sen aşamayı anlat. Ben sana yüzüne de söylüyorum. Sen çok kötü bir... Ya sen karaktersizlik yaptın. Bunu kabul et.
Murat.
Dur Ahmet dur. Ben yüzüne söyleyeyim ki yanlış bir şey olmasın. Abi ben sana dedim ki dün 16 küsüre satıldı. Zaten itemi 9'dan 10'a basmışız. 15 bine anlaşalım mı? İlk de yok dedin. Sonra dedim ver bir şey olmaz 15 bine, zaten amına koyayım itemi 9'dan 10 yapmışız.
Hı.
15 katı para kazanmışsın. Doğru mu? Yanlışsa yanlış de bak.
Doğru, doğru.
Sonra dedim ki sen bana dedin ki ben sana IBAN atacağım. Amcamın oğlunu arıyorum dedin. Doğru mu?
Doğru. Aynen doğru.
Doğru değil mi? Bir yanlışlık yok.
Muro tekrar
Doğru.
Ben de telefonu
anket aç, çok
Doğru.
kapattım, item alındı dedim beyler.
fazla kişi anketi görmedi.
Sen beni arayıp sonra dedin ki bu item şöyle, bu item böyle.
Gel lan buraya.
Bana PM atıyorlar.
Uçan Spike.
Yok pazarcılar PM atıyor. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Benim bir yanlışım var mı burada?
Murat.
O az önce bağış atan orospu çocuğu, dinle bunları.
Kanka.
Benim bir yanlışım var mı abi?
Murat.
Yok.
Ya sen takılma öyle şeylere. Biz doğru olanı yapacağız. Şimdi doğru olanı ben sana söylüyorum. Şimdi benim de bir itemim basılsa hani ben de önce PM'lere bakarım. Ben de yönlendirilebilirim Murat ilk başlarda.
Tamam.
Şimdi Ali de ilk defa şimdi bak dünya tarihinde, Knight Online tarihinde böyle tekten 10 M'de basan bir insan görüldü mü hiç?
Kanka ben ama adamla anlaşmışım.
Belki vardır ama yayında hiç görmedik biz. İlk defa gördük. Şimdi Ali de imkansız bir şeyi başardığın için sonuçta bu işten kar etmek istiyor.
Tamam.
10 katı 15 katı kar etti mi bu durumda? Etti. Şimdi ben sana burada şunu demek istiyorum. Ali burada yanlış düşünmüş olabilir, yanlış hareket etmiş olabilir. Ama bizim görevimiz bunu düzeltmek. Şimdi ben Ali ile konuştum. Ya 50 kişi PM atmış.
Tamam.
22K, 23K olabilir.
Tamam.
O daha çok kar etmek istiyor olabilir. Ama şimdi burada verilmiş bir söz.
Kanka olabilir.
De ben o
Bir dakika
Evet.
itemin üstüne yatacağım götüne sen birader ne sikim tırak uzatıyorsun AMK.
Murat bir saniye. Burada verilmiş bir söz var. Hani Ali bu durumda bir gaflete düştü. Ben farkındayım. Ben o yüzden Ali'yi Discord'da çağırdım. Gel dedim bir konuşalım, bu durumu düzeltelim. Şimdi ben Ali ile konuştum. Ali de sana açıklama yapsın. Hani 15K'yı sen hesabına gönder Ali'nin. Öyle değil mi Ali? Bu konuda bir problem var mı?
Yok abi şu an.
Tamam,
Murat
Tamam.
15K'ya okeyiz.
9 MD'sini ver 15K parayı da vakfa bağışla o bir de
Ali sen chatten de istiyorsan bir şey yap.
Hani sonuçta herkes burada seni yanlış tanıdı.
Karaktersiz Judas'ın anasını. Sikeyim sikeyim sikeyim.
Burada bir durumu düzeltmemiz gerekiyor.
Yok, ben sana şöyle diyeyim Ali.
Ya zaten beni bilen beni Hı.
Ben seni yanlış tanımadım bu arada. Sen benim için hala aynısın. Bak yüzüne söylüyorum. Niye biliyor musun? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak suratına söylüyorum. Sana anlattım durumu. Chat de duydu. Hepsine doğru dedim. Ben yanlış bir şey söylemedim. Yanlış olsa yanlış derdin. Gelişen olayları anlattım. Ama senin yaptığını ya ben abi söylenecek söz yok. Ben sana söyleyeyim.
Tamam. Tamam ya gaflete düşmüş olabilir Murat.
Ödeme yapma ömür boyu pişman olacaksın, ödeme yapma ömür boyu pişman olacaksın, ödeme yapma.
Bu konuda problem yok. Çünkü adama atılan PM'leri ben de biliyorum. Çok fazla PM geldi.
Tamam.
Hani yüksek miktarda. Ali burada hani değerlendirmek isteyebilir.
Ömür boyu pişman olacaksın, ödeme yapma ömür boyu pişman olacaksın, ödeme yapma ömür boyu.
Belki daha geç satmak isteyebilir itemi. Olabilir. Önemli olan bunun doğrusunu yapmak şu anda. Hani 15K'ya okeyledik biz Ali ile.
Pişman olacaksın, ödeme
Sen hesabına gönder 15K'yı.
Kanka
Ali sen
yapma ömür boyu
ben bu adamın
chat'e de bir şeyler söyle
pişman
parasını da veriyorum.
kanka.
Bıyıklı amcanın parasını da veriyorum. %2 Trina'dan alacaktı. Bilgin olsun. Sen şimdi çete istediğini söyle. Ama dediğim gibi benim için aynısın. Ben sana söyleyeyim. Değişmez bu yani. Sen çete ne söylemek istiyorsan söyle. Gerisi sende.
Ya dediğim gibi işte başta anlaştık. Kapattığım zaman telefonu millet işte aradı beni böyle böyle diye yapma etme diye 23'ten aşağı verme dedi. İşte kafam karıştı biraz ona göre.
Tamam. Peki sana bir soru soracağım. Kafan karıştı.
Hı.
Ahmet, ben geçen gün VB sattı adam, doğru mu? 23 bine. Dündü. Hatırlıyorsun. Ben adamla 23 bine gittim, adama teklif verdim. Bugün çay içtik, tanışmış olduk güzelce. Bu itemin bir değeri var, tamam mı? VB ile bu item aynı para değil bu arada. Onu geçtim. Biz zaten seninle anlaşmışız. Sana PM'den adam 30 da yazabilir, 50 de yazabilir. Önemsiz bunlar. Ben sana durumu da anlattım. Senin chat'in önünde anlattım her şeyi. Sen yanlış bir şey söyledin mi ben? Söylediklerimde bir tane yanlış var mıydı? Yok. Değil mi?
Hayır.
Yani benim söyleyeceğim bu kadar kardeşim. Bu yani. Benim gönlüm de razı değil. Ben çöpe atmak istiyorum itemi. Senin suratına da söyleyeyim. Benim içim el vermiyor bak. Yemin ediyorum adamlar dedi adamın parasını yolla. Hala içim rahat değil bak. Sikimi 15 milyar alacağım meydanın anasını sikim. Ben gidip Sirius'ta da oynarım. Ama senin yaptığın bak karaktersizlik, ben sana suratına söylüyorum bak. Yanlış yaptın. Bak bunu unutma. Bu çok büyük bir yanlış. Bunu sakın unutma.
Murat kanka uzatıyorsun.
Yani bu Ahmet, uzatmıyorum kanka.
Uzatmayalım.
Bu tamam, uzatma.
Tamam kanka uzatmayalım.
Tekrar anket aç, çok fazla kişi anketi görmedi.
Konuyu kapatalım. Adama 15K'yı at kanka sen. Bu konuyu kapatalım.
He, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ali.
Ali sana tek şunu söyleyeceğim. Dinliyor musun?
Öyle.
Abi ben senin bak ben senin tek bir şartla şey yaparım.
Bilmiyorum.
Gönlümü hoş edersin. Bu yaşananları unutacağız chatle. Sana pazarcıların hangisi PM attı? Bunları vereceksin abi.
Sana resmini yollarım sana.
Resim değil. Şimdi aynen şu an resmini atar mısın bana? Bunu yap.
Ya kanka şu an ekran dolu. Yani bakayım hangisi kim yazdıysa bakacağım işte.
Tamam. Bana onların ismini atıyorsun.
Tanınan pazarcı varsa ismini veriyorsun abi. Sen de bu işin içinden sıyrılıyorsun. Bitiyor bu iş. Güzelce bir ticaretimizi yapıyoruz, tamam mı? Ama bu pazarcıların ismini istiyoruz. Değil mi chat? Anca bu şekilde hallolur bu iş. Bu pazarcıların ismini vereceksin bize. Biz de bakalım kim ne bokmuş, kim değilmiş bunu göreceğiz. Anca bu şekilde yani. Özür dileyeceksen bu şekilde dile. Başka türlü özür dileme.
Böyle karaktersizlik görmedim ya, bana olsaydı 10K
Tamamdır. Bir bakayım ben sonradan
Tamam, bekliyoruz kardeşim.
isterdim inan olmayan bir parayı.
yollarım sana.
Tamam, şu an bekliyorum. Bir bak.
Ali.
Ya ekran dolu bro.
Kazanmışsın daha neyin derdinde itemden
Tamam, ekran doluysa bir fotoğraf
Ekran dolu.
Tek
çekip bana atar mısın?
soğuttu bizi AMK.
Bir fotoğraf istiyorum.
Ali bir Discord'dan yazdığımı okur musun?
Efendim Ahmet. Tamam.
Ahmet niye Discord'dan yazdığımı okur musun dedin. Sen de mi PM attın lan göt?
Yok kanka, o konuyla ilgili değil ya.
He?
Ben farklı bir şey söyledim.
Tamam, o fotoğrafı istiyorum Ali.
Farklı bir şey söyledim ben.
O fotoğraf tamam.
WhatsApp'tan atabilirim.
Kanka o fotoğrafı atsın bize.
WhatsApp'tan atabilirim sana söylediğim.
Biz bir bakalım.
Bakıyorum.
Tamam. Bana bir fotoğraf atsın sadece. Yok lan Ahmet öyle biri değil.
Ya Murat yılların adamısın anketine başlatma şimdi. Chat'in yarısı salak anket kullanmayı bilmiyor, 1000 kişi vermediyse.
Gördüm gördüm kanka. Beyler
Bak bir
Chat
sesi bir kapatayım.
tanesini buldum.
2500 kişi çöpe at çöpe at o
Beyler Ahmet demiş ki
Bir
itemi ulan
özelden bana fotoğraf
tane yazanı buldum.
falan hikaye.
attı, sesi kapattım. Ahmet demiş 8x400 cash ver, chatten özür diliyorum de yoksa çok başına ağrır demiş adama, bu arada bilginiz olsun da Hartman zaten yapmaz öyle bir şey, şaka yaptım.
Yolu kesilsin diye PM atıyor.
Ha, şimdi söyler misin? Şimdi söyler misin Ali?
Bu bariz bariz belli zaten.
Efendim.
Ali şimdi söyle, geldim ses kapalıydı. Bir tanesini buldum dedin. Kim dedin?
Atıyorum resmini.
Atsana bana bir resmini sana zahmet.
Ali şey de yapabilirsin.
Attım.
Print'e basıp Discord'dan direkt CTRL-V de yapabilirsin.
Attın.
Açıyorum da PM'leri açıyorum da.
Yok, ekranın tamamını alıp atsana bana.
Ekranın tamamı.
Oradan zaten PM'lerden anlaşılır ya.
Evet. Tamamını istiyorum ben ekranın tamamını. PM açmana gerek yok. Tamamını at bana. Sonra benim söylediğim PM'yi aç. Benim söylediğim PM'yi açacaksın sadece. Tamamını at. Ben sana şu PM'yi aç dediğimde aç. Kapatma hiçbirini.
Bro ben sana mesaj atamıyorum Discord'dan neden?
Kanka benimki kapalı ya. Bu şekilde
Kabul etsene arkadaşlık isteğimi.
Al bak attım.
attım mı? Bu şekilde içimizi rahat ettirirsin.
Tüm ekran.
Bekle abi, bakıyorum ekrana. Kimmiş bunlar?
Bro bana da göndersene o WhatsApp'ı. Şey fotoğrafı.
Tamam. Şu PM'yi bir de altta PM'ler saklanmış. Görüyorsun değil mi Ali?
Evet, onlarda da var.
Bak alttaki PM'leri çek sağ, o saklananları da al. Bu açtığın PM'yi de çek. Hepsini görebileceğin bir şekilde at. Ekrana vereceğim durun.
Bak bu da yazdı. Atıyorum.
Muro o 10 MD'yi takarsan senden adisi şerefsizi yok.
Bakayım.
Gördün mü?
Gördüm de şu altta PM'ler var ya, onları göremiyorum. Bir saniye bakıyorum. Şu açtığın PM var ya.
Evet.
Onu kapatıp atar mısın? Böyle hiçbir şey açma. Bu altında bak PM'ler kalmış onların altında.
Muro Tuğ'dan APM atan elemanların PM'sini iste.
Kenara al onları. Bak PM'lerin altında PM'ler var. Bir kere çek, hiç açma hiçbir şeyi. Ben hepsini göreyim böyle. Onu diyorum. Beyaz Sakal host atmış. Eyvallah Beyaz Sakal. Chat okuyacağım bak, bir saniye. Şu fotoğrafı bir göreyim.
Bak bir tanesini daha buldum. Atıyorum resmini.
Tamam at. Hiç kimsenin PM'sini atma. Hepsini bir görelim.
Ya Ahmet de PM atmış. Arkadaşlar ben PM atsam neden kendi 10 VB'mi 10 MD'mi bugün Murat'a vermek isteyeyim?
Yok yok Ahmet değil, bir saniye.
Neden böyle bir şey yapayım arkadaşlar? En çok ben almasını istiyorum ki şu an bu saatte burada arkadaşla beraber konuşuyoruz.
Muro yakma olayını yapacaksan 22 rebe yakacaksan kafalarda soru işareti kalmaz.
Bak şu bir şey soracağım. Daha fotoğraf atmana gerek yok. Xlog var ya, görüyor musun? Show'la Xlog var. Ahmet.
Nerede görüyorsun?
Bak solda
Ha, bana atmadın kanka.
Evet.
Show'la Xlog'un altında kimler var bir söyler misin? Orayı kapat, kapalı da orası göremiyorum. Xlog'la Show'un üstü kapalı. O isimleri söylesene bana. Beyler Enes şu an fotoğrafta yok. Enes Z falan. Onlara küfür etmeyin adama.
Okuyabilir misin o PM'leri?
Hangi PM bro?
Show'la Xlog var bak solda.
Hangisi?
Show'la Xlog gördün mü? Showman Xlog var gördün mü? Sol tarafta bak. Gördün mü? Show var, Xlog var. Gördün değil mi?
Bakıyorum şu an. Hepsini kaydırdım da sağa sola.
Kaydırmana gerek yok. Bak o altta iki tane var. Üstüne binmiş. Yani birileri herhalde PM'leri mi gitti bilmiyorum ama
Bir daha gönderiyorum.
sana zahmet.
Hepsi açık şimdi.
Muro bana da atar mısın oradan bir fotoğraf?
Atacağım kanka.
Belki senin bilmediğin benim bildiğim PM'ler vardır. At bana da.
Bak 15.5'a şey alalım diye biri. Tamam bu kadar ya.
Tamam.
Bu kadar yani.
Tamam teşekkür ettim. Kanka ben kimseye ifşa etmeyeceğim. Ben gerekeni yapacağım ama burada pazarcı ismi görmüyorum. Yani ben burada pazarcı göremiyorum. Sana şimdi özelden bir şey yazacağım. Tamam mı? Burada mısın? Şey. Sana özelde WhatsApp'a bakar mısın? İsim neydi unuttum.
Ali Ali.
Ali Ali.
Ali WhatsApp'a bakar mısın?
Bakıyorum.
Tamam. WhatsApp'tan atama. Tamam mı? Bir saniye. <clears throat> Ya beyler benim amacım merak ediyorum o kim ya beyler bir saniye merak ediyorum. Pazarcıyı o pazarcıyı bulmak istiyorum ya bir durun. Telefon son aramalarını attırayım mı diyeceğim de şimdi. Abi bilmek istemiyor musunuz siz de ya onları? Gerçekten de hangi karaktersiz bu görelim ya. Server'ı canlandırdık geldik buraya herkes ekmek yiyorsa piyasa canlandı.
Geldi tamam.
Tamam bakıyorum.
Yolladım. Ah.
Tamam, burada bir sıkıntı yok. Çok uzatmayalım aynen. Kardeşim ben senin nakitini atıyorum.
Murat fazla uzadı kanka.
Tamam mı?
Kapatalım konuyu.
Aynen aynen atıyorum ben senin nakitini. Yapacak bir şey yok. Ben hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi sen de zaten biliyorsun benim hiçbir şey yapmadığımı. Hesabına atıyorum. Ben bu adamın 300 TL'sini de veriyorum. Bilgin olsun. Şimdiden söyleyeyim. Var mı bir sıkıntı?
Tamam. Yok bir sıkıntı. Tamam.
Tamam, paranı yolluyorum abi.
Hayırlı olsun.
Sen geldiğinde buradan seslen. Herkes bir duysun. Bu doğru değil mi bu hesap numarası? Sıkıntı olmasın sonra.
Doğru doğru.
Tamam, yolluyorum.
Ali sen de o şeyi hallet Ali.
Tamam bir saniye.
Kanka gerek yok ona, gerek yok. Lütfen gerek yok. Yapmasın, ben yapmayacağım çünkü Ahmet.
Ha, gerekiyor ya.
Kanka çekilişe gerek yok kanka.
Ahmet denilen şahsın konuşmaları hiç samimi değil, sözde ara BULUCULUK yaptı. AHMETE kaç para YEDIRECEKONUDA sor çöpe ATMAZSAN adam değilsin.
Ahmet.
Efendim Ali.
Eski günleri özleyen
Geliyorum ben. Bir dakikaya oldu mu?
Beyler okuyacağım donate'leri
kardeşlerimiz
Telefonla görüşmem gerek.
bir saniye.
Marif bilgilerini sizleri de bekliyoruz.
Kardeşim boşa çekme. Boşa çekiyorsun şu an. İsim neydi arkadaşın? Ali.
MYKO
Kardeşim
Efendim.
Server.
boşa keş çekme. Söylüyorum sana. Boşa keş çekme. Ben o keşleri dağıtmam. Sen özrünü dile. Ben dediğim gibi ben özür kabul etmiyorum. Sen benim için aynı kişisin. Chatten özrünü dilersin. Bitti yani. Keş meş çekmene gerek yok. Ben dağıtmam söyleyeyim. Boşuna çekersin. Elinde patlar. Haberin olsun.
İyi olanlardan işte özür diliyorum chatten.
Tamam kardeşim. Kolay gelsin size. Bir saniye dur. Paranı yollayalım ondan sonra dur. Beyler Enes falan bu Enes'e falan laf atmayın. Hakan'dır, Enes'tir vesairedir. Hiçbir problem yok. Yani orada o kişilerin ismi yok. Yani ben göremedim. Kapatmış da olabilir. O adamlar PM atmamış da olabilir. O yüzden laf atmayın kimseye. Yani ben pazarcı göremedim. İlginç bir şekilde. Bekliyordum ama oradan 2-3 isim. Kardeşim ben atıyorum senin IBAN'ına. Bu verdiğin hesap kime aitti? İsim soyisim alabilir miyim?
Özelden yazayım kanka onu. Dur be.
Özelden gördüm ben. O şimdi gördüm de bu İş Bankası mı? İş Bankası mı bu hesap?
Araştırma. İşte kuzenimi bir aramalıyım.
Ara kuzenini inşallah gene geri dönüş yaptığında vazgeçtik demezsin ara.
Onun yüzünden.
Ara bir öğren İş Bankası mı değil mi?
Tamam.
Abi Murat çok darladın falan yazanlar oluyor da ben size yanlış bir şey söyleyeyim mi? Bu adam 15'e alıyor ya. Bu o adama yetiyor. Anladınız mı? Kaçırdığınız bir nokta var burada. Yani hakkı bu değil bu işin. Ben karaktersizlik yapmıyorum. Hakkı bu değil. Raconu bu değil bu işin. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama biz Domenico olarak, Domenico Çete olarak haksızlık yapmak istemiyoruz. Biz neyse hakkını yollayacağız. Ben adamın üstüne de gitmiyorum. Adam bana dedi mi sen burada yanlışsın? Chat hiçbir şekilde demedi değil mi? Senin yanlışın var.
25 KRŞ yıldız karakteri olmayan adamin çekilişinin bu chat 3 yeri yok para.
Sen şurayı yalan söylüyorsun dedi mi? Hayır. Her şeyi anlattım. Yani bizim chat'in 10 tane 5 tane 800 keşe ihtiyacı yok.
Yaptığına dair okey versiden siktirsin gitsin aç köpek.
Ben adamın nakitini atacağım. Bu arada atılan donate'leri ben de tek tek okuyacağım. Kusura bakmayın. Name Yasin, Alemci, Rice Connect, Rocco, Kirve, Mao, İzleyici, Domenico Tolga, Rocco, Mert, Ayvatas. Okuyacağım abi hepsini. Bir saniye. Bekleyin, chat'i de okuyamıyorum. Beyler bu adam bana şöyle bir hesap verdi. Hakan'dan yardım istememiz gerekiyor. Bir saniye.
Tamam, aradım.
Para.
Kardeşim bu Garanti Bankası sanırım. Buna direkt atamayacağım. Ben Hakan sana yollayacak. Ben de ona yollayacağım eğer Hakan'ın hesap müsaitse bir saniye.
Garanti Bankası.
Eline sağlık Murat, tebrik ediyorum. RN Cumartesi 16'da 10.000 keş çekilişimiz var, herkesi bekleriz, 24x400 keş, Akahras.
Eline sağlık Murat. Tebrik ediyorum. Cumartesi 4'te 10.000 keş çekilişimiz var.
Murocuğum iş sebebiyle geç geliyorum, tam olarak mevzu nedir baştan bir özetler misin?
Herkesi bekleriz. 24x400 Akahras demiş. Teşekkür ediyoruz Akahras. Gran Legend Muracım iş sebebiyle geç geliyorum. Tam olarak mevzu nedir? Baştan bir özetler misin? Kanka mevzu çok uzun. Yayını izlediğinde anlayacaksın tekrarını. Mevzu çok fazla uzun. Maukur selamun aleyküm Muro, kusura bakma kardeş.
Selamün aleyküm bro, kusura bakma kardeş, valla inan ki vaktim olmadığından yapamadım.
Vallahi inan ki vaktim olmadığından yapamadın. Haberin olsun, bana özelden dönüş yap. Konuşmam lazım seninle. Maukur'cum sana yazacağım özelden.
Haberin olsun, bana özelden dönüş yap, konuşmam lazım seninle.
Şu olayı bir halledeyim.
Hakan olayı çözebilecek mi? Bir bakayım da müsait mi onun hesabı? Üstümdeki evet bir saniye adama 14.700 atacağız. İyi ki hatırlattınız. Bıyıklı amcanın burada 3 GB'si var. Onu da verelim. Bıyıklı amca bekle. Beyler tamamdır. Hakan, bizim Hakan Pazar çözüyor olayı.
Evet.
Ben de Hakan'a atıyorum. Kardeşim çıkma Ali, ben yollayayım, onayını ver. Tamam mı? Ondan sonra şey yaparız.